Market fiyat araştırması yapmanın kolay bir yolu var artık. Bu güzel haber Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlık marketlerdeki fiyatların karşılaştırabilmesi için bir platform geliştirdi efendim. Platformda yedi zincir marketin elli bine yakın ürününe ulaşmak artık mümkün.
yedi zincir market, elli bin ürün, tek bir platform. Evden çıkmadan çevredeki marketlerde hangi ürünün kaça satıldığını görmek artık mümkün.
Vallahi güzel olur aslında, market market gezmektense fiyat karşılaştırmasını bir sitenin içerisinde yapmak daha güzel olur bence.
Market market dolaşıyor musunuz fiyat araştırması için?
Tabii ki en az beş tane markete baktıktan sonra.
Market market dolaşıyor musunuz?
Evet.
Peki bunu evden yapmak ister miydiniz?
Olabilir. Kolaylık olur.
Artık fiyat araştırması yapmak için market market dolaşmıyoruz. Efendim, zincir marketlerdeki elli bine yakın ürünün fiyatının görülüp karşılaştırılabileceği yeni web sitesi bakanlık tarafından açıldı.
Çok güzel bir uygulama. Yani artık bu teknoloji ilerledi, bunun da olması gerekiyordu.
Fiyatı anlık olarak karşılaştırıp en uygun fiyatlara ulaşmak için Market Fiyatı adlı siteye girmek yeterli.
Girerim tabii. Çünkü niye? Bunların e, bir arada özellikle üç harfliler bir oluyorlar. Fiyatı kendi kafalarına göre yapıyorlar. Dolayısıyla çok güzel bir uygulama.
Kullanırdık tabii, niye kullanmayalım? Genelde ucuz yerlere gitmektense.
Şu an market fiyatı yazıp web sitemizi açtık ve almak istediğimiz ürünü seçiyoruz. Bu web sitesi de bizler için diğer marketteki fiyatları karşılaştırıyor. Aslında sizler de ürün alırken kendinize en uygun fiyatı seçip evinizin en yakınındaki marketten ürününüzü alabilirsiniz.
Aşağı yukarı fiyatları tahmin ediyorum. Hangisi uygunsa ondan alıyorum.
Evde oturduğunuz yerden bu fiyatları bilmek ister miydiniz?
E, tabii ki.
Web sitesinde.
Web sitesinde çok güzel. Gayet güzel bir uygulama.
Tek bir uygulamadan yapmak ister miydiniz? Evde oturduğunuz yerden.
Yok.
Neden?
Kendim görmeden, kendim seçmeden almam.